Samsun'dan Cem Yolaydın e, bir sorum olacak. İslam güncellemesi ne anlama geliyor?
E yakışıklım bak, Tayyip Hoca bir kere e, ana zemini oturtturdu. Yani konu çok net ve temiz, anlaşılmayacak bir şey yok. Dedi ki Kur'an yeterlidir. Zaten bu bitiriyor konuyu. Ama ikinci olarak ayrıca e, münafık böğürmesini ve sahtekarların da zırlamasını durdurmak için ve haklı olarak, doğru olarak, gerekli olarak dedi ki Kur'an'a uygun sünnette amenna ve sadakna dedi. Tam uyuyorsa bitti. Şimdi o konuyu bir kenara alalım. Yani bu konu her şeyi kapatıyor. Bu tam bir mehdiyet. Tam mehdiyetin damgası. Sadece İslam adına gelen, daha önce İslam içine sokulmuş bütün pislikleri temizleyeceğiz diyor. Pislik, pislik. Pislik demek, tem, e, güncelleme demek, birikmiş pislikleri temizleme demektir. Bu kadar. Karmaşık bir şey yok. Kadınlara yapılan hakaretleri, çocuklara yapılan hakaretleri, alçaklıkları, kahpelikleri, şirretlikleri, kin dolu, nefret dolu ifadeleri, İslam'da olmayan pis iftiraları güncelleyip temizleyeceğiz diyor. Bu kadar basit, çok açık, gayet kolay. Anlaşılmayacak bir şey yok. Kur'an'a muhabbetini tam açıklıyor, saygısını tam açıklıyor. Kur'an'a uygun sünnete de muhabbetini, sevgisini tam açıklıyor. Pislikle de benim aram yoktur diyor. Pisliği de temizleyeceğiz diyor. Çok güzel. Mükemmel bir konuşma. Anlatılmak istenen budur. Bak işittiğimize göre diyor İmam-ı Rabbani, şimdi bak yobaz takımı beni iyi dinlesin. Hazreti Mehdi hükümet sürdüğü zaman, dikkat et bak. Hükümet sürdüğü zaman, yani onun hükümeti döneminde dini yayarken, sünneti dirilir, diriltirken, gerçek sünneti, bidat işlemeye, ahlaksızlığa alışmış olan şehirdeki alim, bidati, ahlaksızlığı güzel sandığı ve ibadet olarak yaptığı için Hazreti Mehdi'nin emirlerine şaşarak bu adam bizim dinimizi yok etti ve milletimizi öldürdü diyecektir. Hazreti Mehdi rahmetullahi aleyh de bu alemi, bu alemi tard edecektir. Yani etkisiz hale getirecektir diyor. Onun güzel sandığı bidatin kötü olduğunu bildirecektir diyor. Açıklama tam mı? Tam, bitti. Tam Tayyip Hocam'ın zamanını, uslubunu, ruhunu, felsefesini, anlatış tarzını tam vurgulan bir durum. Yobaz güruhu Tayyip Hoca'nın hükümet sürdüğü dönemde Kur'an'ı ve gerçek sünneti dirilten Tayyip Hoca'ya tavır aldılar mı? Aldılar. O da onlara manevi yumrukla yerle bir etti mi? Etti. Hadise tam uyuyor mu? Uyuyor. Bitti. Ha bu sözüm bazı birkaç yobaz için. Yanlış anlamasınlar, hepsine değil.
Tayyip Hocam mükemmel, muhteşem bir konuşma yaptı.
Evet maşallah.
Tam bir Kur'an talebesi olduğunu, tam Mehdiyet ruhu içerisinde Allah'ın ilhamıyla münafıkların, küfrün ve müşriklerin ağzına da kazık çakarak mükemmel açıkladı. Ağzından nur saçıldı. Maşallah, tebrik ediyoruz diyoruz.